Öncelikle grubumuza hepiniz hoş geldiniz. Ee, yaklaşık altı gün oldu grubu kuralı. Her seferinde kişi ekleme ile alakalı yazılar yazıyoruz. Yalnız bu kişi eklemenin hepimize faydası olacak. Bunu öncelikle bir herkesin bilmesi lazım. Kanal ne kadar çok kalabalık olursa bir coin paylaşıldığı zaman o kadar çok rağbet göreceğinden dolayı yükseldiği yere daha fazla duracaktır. Kişi eklemek normal Telegram'da biraz e, sıkıntılı. Hani tek tek rehberinize ekliyorsunuz, daha sonra işte eklemek istediğiniz gruba çekiyorsunuz vesaire. Yalnız Telegraph diye bir uygulama var. Bunu aslında ben yeni keşfettim. Burada bir arkadaş özelden yazdı. O zaman fark ettik. Bu uygulamayı açtıktan sonra e, herhangi bir bump grubuna tıklıyoruz. Daha sonra grubun ismini yazdığı yere tıklayıp sağ üst köşedeki üç noktaya basıyoruz. Üyeleri bul yazısı. Buna bastıktan sonra e, sağda iki insan figürü altında ok işareti var. Buna basıyoruz. İki tane tik olan yere. Şuraya bastıktan sonra yalnızca yüklenen üyeleri seç yazısına basıyoruz. Otomatikmen zaten bu yüz doksan dokuz kişiyi seçiyor. Daha sonra OK diyoruz. Şu an bizim gruba çekeceğiz mesela buradaki kişilere. Bizim grubu seçip e, ekle butonuna bastıktan sonra yüz doksan dokuz kişiyi, eğer ki başka gruplarda ekleme yapmadıysanız, e, herhangi bir ban yoksa bu yüz doksan dokuz kişiyi buraya çekecektir. Yani şurada on kişi yapmış olsa bu bile iki bin kişiye çıkartır bizim grubu. Kısa sürede hızlı bir şekilde büyürüz. Ee, daha önce de bahsettiğim gibi, yazılarda söylediğim gibi zararda olan arkadaşların zararı e, eğer ki belgeli bir şekilde bana iletirse bunlara coin paylaşılmadan önce vereceğiz. Yani biz burada kimse zarar görsün istemiyoruz. Hep beraber kazanarak bu grupta çoğalırsak hepimizin karını olacaktır. Bir coin'e girip yüzde on, yüzde yirminin peşine düşüyoruz yeri geliyor. Burada el birliğiyle yükselirsek, beraber analiz ederek, sohbet ederek biz bu şekilde e, bir yerlere varırız ilerleyen zamanlarda. Şu an daha yeniyiz. altı günlük bir grubumuz var. Ay sonunda belki beş altı bine çıkacağız. İlk denememizi yapacağız. Burada iyi bir randıman alacağımıza ben inanıyorum. Coinlerimiz hazır. Eklemeler yaparsak bir an önce başlarız. Hayırlı geceler.